Yer beni almadınız. Ben burada kaldım. Alo, neredesiniz lan? Oraya gel. doğru yedin. gel Seni yukarı Gel. Geldim. Ee top ol yukarı çıkaracağım. Sen Gel gel. Oğlum bak sen düzgün konuşacaksın beni. Tamam tamam gel. Fırlatıyorum hadi 1 2 3 sakın i̇şte bomba lan. atma bak. Bakın. Paramız bitiyor Paramız gidiyor. Geride kalıcı OOOY oh, OOOY oh, oh. <laughs> Allah belanızı <penelize> versin <laughs> Ya içe tüküreyim ya Gel Burayı kuruyo gel Beyler burada <laughs> yanlışlıkla ödül buldum <laughs> Enes Batur'un kupası değil mi Kullar. bu Hayalimle gerçek ödül <laughs> oh, oh MY God. Dostum bekle Kupa vereyim anlaşalım Lan oğlum bu bir şeyleri parçalıyor İllaç <laughs> Allah'ım al... Şşş... Şşş... şiş! Ne? olsun lan. Şunu alın beyler. Ben o arabaya Allah be Anlat bak. Baybınlara. Baybınlara. Lan. Ne gidiyorsunuz Ne gidiyordunuz? Abi? Ne gidiyordunuz? Abi Erkut durdu işin Erkut durdu mu? Ya destan kafa nasıl çıkıyor? Kafa ne çarptı ya? Adam var adam var. Adam, adam var adam, adam, var, adam var adam. adam adam. Burası bizim mahalle anladı ya anladı burası bizim mahalle. Ben <laughs> Erkut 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 5500. Erkut 5500 yeri Erkut. Oğlum 5500 yeri Öldürdüm. Bizim mahalle <laughs> öldürdüm. Bizim mahalle mi? <laughs> <Allah 'ım gülüyor> <laughs> Akşamları. Akşamları Bir başka <laughs> Ben çalacağım ben bırak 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 ben çalacağım Bırak Despacito Gele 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 Despacito Bekle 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 birazdan kafanı yükler bomba sarkıyor. atacağım Savla bu turay memeleri Heh, Şunu koyayım <laughs> Biz Bizim gerizekalılar da olacak mı şimdi? Eee öncelikle sana Zakir'den mesaj getirdim Erkan. Onun amına götünü sikeyim diyor. Beni neden almadı diye. Beni almadım be oğlum ya şu koyacağız <laughs> Zaki, Zaki'ye 1000 dolara sattım 1000 dolara sattım bak 1000 doları verirler bana Zaki Aaa düştü oğlum, oğlum oğlum Bırak Adelir. bu Hadi Ya Akşamlar bırak 8 dolar değeri kalmış Ya çıkayıp da git alsam 8'den pahalı ya Maymura döndü maymura Oğlum canım bir canım bir Gel gel yarım verin gel yarım verin Destan koru beni destan koru Alnına koydum lan sikeyim Kapıyı kapı kapıyı kapı Kapıyı kapı Maymuna bak maymuna maymuna Lan oğul Beyler geliyorlar Efe çekil Geldim geldim Ahahahah <laughs> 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 Patladı gerizek <laughs> <Ne gülüyor> ben... Sen ne gülüyorsun gerizekalı? Sen ne gülüyorsun gerizekalı? Ben o, onun kafası bulalım işte oğlum ben sana dedim. Oh, Allah Allah. <laughs> Bekler sakın basma. Aa, abi biz niye bunu Basmadım. Kafana sıçayım seni. Neyse 3. Üç, turda kaldırırız güzel. Beyler size zaten mesaj getirdim. İkinizin de amına koyayım. Allah Allah. Bunu amına koyayım aç aşağıya. Bunu koydum. <laughs> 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 Seni kafa, kafa nasıl çim senin ya? Yolda mı buluyorsun beni? Ben ben nasıl sana işte diştim ya. <laughs> Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Benim gerçeği. Paylıyor her şey Evet özel şey Dizayner her şey Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan No timeline var pırlantalar Go Thailand ver one thousand ba Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan Kaçırıp veriyorum hep ağzına Çağırırsan ayrılmaz yanımdan Seninle giriyorum iddiasına Anladın mı? Hop yalanı gömdüydüm <laughs> ben mesela Sen al bakayım içine Al bakayım içine Destancım Desaj Güzel. <laughs> de faldır faldır ha. Neler baş. Hadi ben bunu sesini alayım. Anlıyorum ama. Tamam.